Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle <laughs> Minecraft oynuyoruz. Arkadaşlar bu arada bugün nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Kanalıma abone olup zil butona basın. 100 like gelirse Minecraft videoları gelecek. Arkadaşlar yani kuzenlerimi trolleyeyim derken ben tuzağa düştüm. Nasıl mı? Arkadaşlar şu an kovalıyor arkamda, arkama bakmayayım. Yüzüne bakınca ölüyoruz. Hani Entity 303'te yapıyor ya. Arkadaşlar bomba var, mod yükledim. Onu yaptım. Trolledim. Öldüler. Sonra da kaçtım. Şu an kuzenim çok sinirli. Belki peşimi bırakmıştır. Dur. Aklıma bir şey geldi. Şurada komut yazacağım. Şuraya geçelim de. Aşağılık bir yere. Heh. Mob Picker spawn edeceğim. Bekleyin. Evet arkadaşlar, spawn ettim. Birisinde kuzenim var. Bu arada o yeri gösteremedim. Biraz küfür etti de ondan. Yani siz de alışmayın diye. Birisini yamulttum da şu an gösteremem. Şu an kovalar yani. Yüzüne bakarsam ölüyorum. Öyle bir şey bulmuş. Ben de anlamadım. Havaya uçak. Bekleyin. Arkadaşlar havaya uçamıyorum. Canımı da fullledim bu arada. Aa, canım yok. Arkadaşlar havaya uçacağım da onu da mı engelledim? Bekleyin. Cemal 36 geri dönüyor. Cemal 36 geri döndü. Şimdi onların hepsini öldüreceğim. Öldürdüm. Şimdi Mob Picker'ı atalım. Şuydu zaten. Burak. Elif.
Yaktım onları. Karakterimi değiştirsem mi acaba? Arkadaşlar bana bakın. Oha. Dev oldum dev. Giant Alex'e benziyorum. Oha. Arkadaşlar <clears throat> karakterim hareket etmiyor. Sadece zıplayabiliyor. <clears throat> Olmuyor da meteor yağdırmayı planlıyorum. Acaba bunu yapsam mı? Bir yapalım. Bekleyin. Öldüm. Hayır. Ay. Durun. Mob Picker alalım. Sanırım mob A iki nokta üst üste Mob Picker. Bunu yazarak almak zorundayım, yoksa ben de şu tuşa basıp yapacaktım da yazarak oluyor. Ondan dolayı. Kaç tane alsam? 54 tane olmaz. 6 tane yeter. Öldüm ya. Zombi kılığına girmişler. Ama ben onları yok ettim. Siz de şahitsiniz. Lan? Bu benim envanterim. Ana bulacağım aklımın ucundan bile gelmezdi. Neyse şunu yiyecek. Ben de suyumu içeyim. Köydeyiz. Soğuk. Yani odadayım, odamdayım.
Neyse arkadaşlar. Umarım videoyu izlemişsinizdir. Görüşürüz. Bir dakika. Yes, <laughs> neyse. Videomdan keyif almışsınızdır inşallah. Görüşürüz lan, ne oluyor? Lan. Lan. Gravity Gun var. Lan inemiyorum. Buraya git diyor. Ne oluyor? Gravity Gun'la çekiyor. Hayır. Lan. Lan ne oluyor? Hiç hareket ettirmiyorum. Bir dakika. Şunları bir videoyu durdurayım. Lan gidiyorum. Arkadaşlar bir şaka yaptık. Karanlık. Yüce Usta da karanlıkta geliyor. Acaba Yüce Usta mı geldi? Burada bekleyeyim bir. Yüce Usta gelirse içinden geçeceğim. Hele bir gelsin. Bakın ona ne yerler yapıyorum. Şurada bir karanlık efekti vermişler. Abi ben neredeyim? Nereye gideceğim? Bir su içeyim. Lan! Lan! Lan ne oluyor? Hayır. Lan! Durun arkadaşlar, şunu düzelteceğim, bir şey oldu. Kafayı yedi. Kendimi çok güçlü hissediyorum arkadaşlar. Oh!
Nitroksin içtim. Gözlerim daha beyaz olmuştur inşallah. Oh! Uf! Arkadaşlar. Orman yanıyor. Uf. Trollün intikamını aldılar. Ceza verdiler ya. Ben burada ne yapayım lan? Kaçacağım. Ne oluyor? Hayır. Dokunmatiği bozuldu. Hayır. Bu her sene oluyor. Kendi kendine oynuyor şu an. Ben hiçbir şey yapmıyorum. Gerçek diyorum bu arada. Bir karanlık oldu. Böyle bir şeyler oldu. Götürüldüm. Lan. Lan ne oluyor? Kim yaptı lan? Ölüyordum. Kim yaptı? Neyse.
Bu arada yarışma videosu düzenleyeceğiz. Umarım bu yarışma videosu herhalde cuma günü, bu cuma köyde yayınlanacak. Survivor yarışları, bisiklet yarışları, araba yarışları ve bir sürü yarışlar sizi bekliyor. Bir de karne gününe özel çok güzel bir sürpriz bekliyor sizi. Çok mutlu bir haber göndereceğim. Bu sürpriz hem yarış hem oyun hem gerçek hayatla ilgili. Söylüyorum. Köydeki herkesi trollüyoruz. Oyun dediğimde oynatacağız anlamında. Yani bu troll videosu ve Survivor videosu için bu videoya toplam 500 like atın. 500 like atamazsanız da canınız sağ olsun. Ben yine de yaparım bu videoyu. Ama bu emek için lütfen kanala abone olup beğenir misin? Bir de zil butona bas. Bakın çok masraflı çıktım. Yani parkurlar da pahalıydı. Görmüştüm. Yani birkaç parça malzeme aldım. Bayağı aldım. Bir sürü aldım yani. Yani öyle. Sizleri çok çok ama çok seviyorum. Lütfen bu dediklerimi yaparsanız beni çok mutlu edersiniz. Ve daha iyi videolar atarım. Her gün video gelir. Neyse, görüşürüz. Ve bye bye.